Sayın Yüceer.
yirmi beş yurttaşımızı yitirdiğimiz Çorlu tren katliamının üzerinden bin beş yüz elli gün geçti. Acılı aileler dört yıl aşkın süredir üstü örtülmek istenen hakikate, korunan sorumlulara, ailelerin adalet arayışına verilmek istenilen gözdağına rağmen bir an olsun bu mücadeleden, bu davalarından vazgeçmediler. Suçu yağmura attılar. Acılı ailelere, davayı takip eden gazetecilere, avukatlara dava açıldı. Milletvekiline bana fezleke gönderildi. İhmallerin, eksikliklerin raporları ellerinde olmasına rağmen suçlu yağmur dediklerini ve üstünü kapatmaya çalıştıkları her duruşmada aileler gerçek sorunların ismini haykırmaya devam ettiler. Bugün Çorlu tren katliamının on birinci duruşması görülüyor. İşte bu mücadeleyle yıllar sonra dört sanıkla giden davaya dokuz kişi daha yargı önüne göreceğiz. Acılı aileler yirmi beş canın adaleti için, bir daha böyle acılar yaşanmaması için peşini bırakmadıkları bu davaya herkesin sahip çıkmasını istiyorlar. Bu soru